Merhaba, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Türkiye'nin en lezzetli sokak yemeklerinden bir tanesi olan tantuni'nin tarifini paylaşıyorum. Eğer et tantuniyi çok seviyorsanız ve evlerinizde de mis gibi et tantuni yapmak istiyorsanız ama püf noktalarını merak ediyorsanız bu video tam size göre. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Et tantuni için ben kişi başı 150 gram kadar et kullandım. Siz isterseniz miktarı artırıp azaltabilirsiniz. Tantuniyi saç kavurmadan ve diğer et yemeklerinden ayıran en önemli özelliği tantuninin etinin çok küçük küçük doğranmasıdır. Bunun için kullanmak istediğimiz eti gördüğünüz gibi öncelikle ince ince levhalar halinde doğrayalım. Et cinsi olarak orijinal tantuni'de dana noir kullanılır ya da dana biftek kullanılır ya da dana but kullanılır. Ama tantuniyi doğru bir şekilde pişirdiğiniz zaman bence her çeşit etten gayet güzel oluyor. Çünkü ben yıllardır değişik değişik et çeşitleriyle tantuni pişiriyorum ve her halükarda da gayet güzel oluyor. Etin tamamını böyle önce ince levhalar halinde doğrayalım ve sonrasında da yine onları bir araya getirip gördüğünüz gibi küçük küçük ince ince şeritler halinde doğrayalım. İster şeritler halinde doğrayabilirsiniz, isterseniz çok daha küçültebilirsiniz. Ben daha önceki yıllarda çok daha küçülterek doğruyordum ama zaman içerisinde tantuni yapa yapa ince ama şerit halinde olan tantuniyi daha çok sevdik. O yüzden gördüğünüz gibi ben ince doğruyorum ama biraz daha nispeten şerit halinde bırakıyorum. Siz istiyorsanız orijinal tantunideki gibi çok daha küçültebilirsiniz. Tantuni nasıl pişirilir konusuna gelince genel bir yargı var. Tantuni önce bir suda haşlanır diye. Ama bu çok doğru değil. Tantuniciler eti önceden suda haşlıyorlar. Çünkü o haşladıkları eti hızlı bir şekilde pişirip müşteriye sunabilmek için kilolarca et haşlıyorlar. Oysa ki biz evlerimizde kilolarca et kullanmıyoruz. O yüzden önceden suyla haşlamaya kesinlikle gerek yok. Ben hiçbir zaman tantuniyi önceden suyla haşlamıyorum. Bütün etleri böyle küçük küçük kestikten sonra artık pişirme aşamasına başlayabiliriz. İnce ince doğramış olduğumuz tantunileri bir tencereye alalım. Tencerenin kapağını kapatalım ve ocağın altını ortadan kısık ateşte açalım. Benim ocağımın en yüksek seviyesi 9, ben 4 seviyesinde pişirdim. Bir 10-15 dakika sonra tencereyi açalım ve etleri şöyle bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi etler gayet sulanmış. Ekstra su eklemeden etleri kendi suyunda güzelce yavaş yavaş pişirelim. Lütfen etinize ekstra su eklemeyin. O etinizin o güzel tadını kaybettirecektir. O zaman et haşlama olacaktır. Kendi kendine, kendi suyunda yavaş yavaş pişmesini sağlayın. Tencerenin kapağını tekrar kapatalım ve orta ateşte yine etleri böyle yavaşça pişirmeye devam edelim.
Etlerinizi yaklaşık 25-30 dakika sonra kontrol edin. Etleriniz istediğiniz yumuşaklık seviyesine gelmişse tantuninin bir sonraki aşamasına başlayabilirsiniz. Ama etleriniz hala istediğiniz yumuşaklık seviyesinde değilse tencerenizin kapağını kapatıp pişirmeye devam edin. Süre hakkında kesin bir şey söylemem mümkün değil. Çünkü bu sizin kullanacağınız etin cinsine göre ve kullandığınız etin miktarına göre değişecektir. Ama benim kullandığım et miktarı ve ocağımın seviyesinde etim yaklaşık 45 dakikanın sonunda istediğim yumuşaklık seviyesine gelmişti. Etler kendi kendine pişmeye devam ederken biz dürüm ve sandviçlerimiz için kullanacağımız sebzeleri hazırlayalım. Bu sebzelerin önden hazırlanması önemli. Çünkü tantuni son aşamada hızlıca hazırlanması gereken bir yiyecektir. O yüzden etleriniz hala pişerken bu sebzeleri lütfen hazırlayın. Bunun için bir tane soğanı gördüğünüz gibi ince ince doğrayalım ve bir tabağa alalım. İçerisine bir tatlı kaşığı ya da damak zevkimize göre sumak ekleyelim. Damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Ve bir kaşık yardımıyla ya da isterseniz elimizle güzelce sumak, tuz ve soğanı ovalım. Bol miktarda maydanozu saplarıyla birlikte ince ince doğrayalım. Ve maydanozları sumaklı soğan karışımının içerisine ekleyelim ve kaşık yardımıyla hepsini bir güzel karıştıralım. Hepsi iyice karışınca bunları bir kenara alalım. Çekirdeğini çıkarmış olduğumuz bir tane kapya biberi gördüğünüz gibi ince ince şeritler halinde doğrayalım. Ve birkaç tane de yeşil biber doğrayalım. Orijinal tantuni'de biber kullanılmıyor ama benim çocuklarım sandviçlerinin içerisinde biberi sevdiği için ben biber de doğruyorum. Size de fikir olması açısından gösterdim. Ve bir tane domatesi gördüğünüz gibi ince ince doğrayalım. Et artık istediğiniz yumuşaklık seviyesine geldiği zaman tantuninin son aşaması olan baharatlandırma ve kavurma aşamasına geçebilirsiniz. İsterseniz bu seviyede pişirmiş olduğunuz etin bir kısmını buzdolabına koyup bir hafta 10 güne kadar muhafaza edebilirsiniz. Böylelikle istediğiniz zaman tantuninin son aşaması olan tavada hızlıca kavurma aşamasını yapıp şipşak evde mis gibi tantuni yiyebilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde yapmamız gereken tantuninin son aşamasına geçelim. Bunun için tabanı geniş bir tencereyi ya da tavayı ocağa alalım. Ocağın altını en yüksek seviyede açalım. Tava yeterince kızgın olduğu zaman içerisine elinizde varsa 3-4 yemek kaşığı kadar pamuk yağı, elinizde yoksa sıvı yağ alalım.
Ve yağ yeterince kızdığı zaman istediğimiz miktarda eti tavamızın içerisine alalım. Ben bu ekstra tavayı tamamen otantik, orijinal tantuni yapımını göstermek için kullandım. Siz isterseniz böyle ikinci bir tavada pişirebilirsiniz ya da et tamamen suyunu çektikten sonra eti ilk pişirdiğiniz tencerede de bu işlemin aynısını yapabilirsiniz. Etlerin hepsini gördüğünüz gibi yüksek ateşte kavura kavura pişirelim. Damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Damak zevkimize göre toz kırmızı biber ekleyelim ve bunları bir karıştıralım. Tabii ki tantuniye kimyon eklenir mi, eklenmez mi tartışmaları var. Ama bu tamamen sizin kişisel zevkinize bağlı. Ben tantuniye kimyonu çok yakıştırdığım için bir tutam da kimyon ekledim. Ve gözüme toz kırmızı biber az geldiği için biraz daha toz kırmızı biber ekledim. Ve tantuniyi çok yüksek ateşte kavururken ara ara küçük su dokunuşları yapalım. Neden su ekliyoruz diye düşünecek olursanız tantuninin kupkuru olmaması için ve tantuninin üzerine lavaş ya da ekmek bandığımız zaman onlara tantuninin bu güzel sosundan geçmesi için. Böyle yüksek ateşte tavada 5-6 dakika kadar eti kavurduktan sonra tantuni dürüm ya da tantuni sandviçleri yapmaya başlayabiliriz. Dürüm için öncelikle dürümümüzü gördüğünüz gibi tantunimizin üzerine bastıralım ve biraz sosundan nasiplenmesini sağlayalım. Ve tantuninin sosuna bastırmış olduğumuz dürümün içerisine istediğimiz miktarda tantunimizden koyalım. Hazırladığımız maydanozlu sumaklı soğan söğüşten koyalım ve istediğimiz miktarda domates koyalım. Bu haliyle tantunicilerdeki gibi bir dürüm oldu. Siz istiyorsanız iç malzemesi olarak ekstra sebzeler de ekleyebilirsiniz. Ve tantuninin vazgeçilmezlerinden biri olan limondan da sıkalım. Ve dürümümüzü kapayalım. Eğer tantuni sandviç yapmak istiyorsanız kullanmak istediğiniz sandviç ekmeğini ortadan ikiye bölelim ve onu da tantuninin üzerine basıp yine sosundan biraz nasiplenmesini sağlayalım. Ve yine sosu çekmiş olan sandviç ekmeğimizin içerisine tantunimizden koyalım, soğanlı söğüşümüzden koyalım ve yine domates koyalım. Ve hazırlamış olduğumuz bu sandviç ya da dürüm tantunileri gönlümüzce servis edelim ve sevdiklerimizle birlikte afiyetle yiyelim. Umarım paylaşmış olduğum bu kolay ve çok lezzetli tantuni tarifini siz de evlerinizde dener, sevdiklerinizle birlikte mis gibi afiyetle yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni mutlu edersiniz.
Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarifi başkalarının görmesini istiyorsanız tarifimin linkini paylaşmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.